Bu memlekette hayret ettiğim birçok olay var ama en çok hayret ettiğim şey işte bu Kahramanmaraş atletizm pisti. Yani bu kadar uzun parkurun olduğu, her alanın kullanılabileceği bir sahada, sahada gördüğünüz gibi zemin de fena değil ama biraz solmuş. Yani hiç anlamıyorum bu saha neden böyle, bu saha neden bu şekilde. İşte burası uzun atlama pisti. Yani burada kale arkasında yapılacak yerler varken, diğer kale arkasında varken neden burada? Yani bu sahada neden futbol maçı oynanamıyor? Benim anlamadığım olaydan bir tanesi bu. İşte gördüğünüz gibi bu stadyum. Anlam veremiyorum gerçekten. Yani Kahramanmaraş'ta ikinci çim sahası burası Kahramanmaraş'ın. Hatırlarsınız birçok maç oynanmıştır burada. İşte tribünüyle, soyunma odasıyla güzel bir tesis. Ama bir türlü Kahramanmaraş bu sahadan futbol anlamında yararlanamıyor. Sahamızın az olduğu bu günlerde bu sahanın da mutlaka kazanılması gerektiğini düşünüyorum.